İyi günler, ekonomi notlarıyla karşınızdayız. Ekonomideki ve piyasalardaki gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Ekonomiye dair notlarımız var. Tabii ki piyasalara bakacağız. Piyasalarda hareketli. Bugün A B D Merkez Bankası'nın kararı gelecek saat yirmi ikide. yirmi iki otuzda da F E D Başkanı'nın açıklamaları tabii ki piyasalar tarafından yakından takip edilecek. Önce her zaman olduğu gibi gündeme dair gelişmelerle başlayalım. Ekonomide öne çıkan gelişmelerle başlayalım. Piyasaların gözü kulağı bugün A B D Merkez Bankası'nda. F E D faiz kararını açıklayacak. Faizde bir değişiklik beklenmiyor ama bilançonun e, daraltılması, bilançonun küçülmesine yönelik vereceği mesaj, ilk faiz arttırımı konusunda verilecek mesaj önemli. Buradan ipuçları çıkartmaya çalışacak yatırımcılar, piyasalar bu anlamda önemli. E, diğer taraftan Powell'ın, F E D Başkanı'nın açıklamaları da yakından takip edilecek. Saat yirmi iki otuzda F E D Başkanı Powell'ın açıklamaları var. A Para ekranlarında da F E D özel yayınıyla yirmi ikiden sonra tüm F E D'den gelecek karar, değerlendirmeler ve A B D Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamalarını ekranlara getireceğiz. Piyasa tepkisini de o saat itibariyle ölçmüş olacağız. Ertesi güne nasıl bir piyasa içeride yaşayacağımızın ipuçları da gelmiş olacak. Uluslararası Para Fonu'na göre A B D Merkez Bankası'nın sert bir faiz arttırımı ve sıkılaşmaya gitmesi Asya'nın toparlanmasını sekteye uğratacak. Dün I M F'den küresel büyümeye ilişkin tahminler gelmişti. iki bin yirmi iki yılı için büyüme tahminini aşağı yönlü çekmişti. Tabii Fed'in sert bir faiz arttırımı ve bilanço suyunu küçültmesi küresel anlamda ne ifade ediyor? Küresel ekonomiyi nasıl etkiler? Bir taraftan yüksek enflasyon var, büyüme tarafını olumsuz etkiler mi? Bir taraftan da enflasyonun yanında bir daralmaya neden olabilir mi? Veya ekonomik büyümeyi e, zafiyete uğratabilir mi? Bu da tabii önemli. Petrol, A B D ham petrol e, stoklarının gerilemesi ve yatırımcıların Ukrayna krizine odaklanmasıyla seksen beş doların üzerinde seyretmeye devam ediyor. Birazdan rakamlara da bakacağız. Ukrayna etkisi hem petrolde hem emtialarda, gıdada olsun, değerli metallerde olsun hissediliyor, etkileniyor. Rusya, Ukrayna önemli bir tahıl üreticisi, bu anlamda da önemli. I M F El Salvador'a bir uyarıda bulundu. Kripto paralarla ilgili riskleri göz önünde bulundurarak Bitcoin'i resmi para birimi olarak kullanmama uyarısında bulundu. Malum özellikle Bitcoin ve kripto paralar zirve seviyelerinden yüzde elli ve bazılarında daha da yüksek oranda sert bir gerileme yaşadı. Ee, yükseliş beklenirken bu sert gerileme tabii ki yatırımcıları üzdü. Ee, diğer taraftan El Salvador biliyorsunuz e, Bitcoin'i resmi para birimi olarak kullanıyor. Tabii böyle hızlı bir dalgalanma da o ülke için ne ifade eder? O ülke ekonomisi için ne ifade eder? Bu konuda I M F'nin bir e, değerlendirmesi ve tavsiyesi var.
İstihdamı güçlendirmek için atağa geçti hükümet. Teşvik musluklarını açtı. Son altı aydır işsizlik, e, işsiz olanları istihdam eden şirketlere destek verilecek. bin yirmi beş ile yedi bin altı yüz doksan üç lira arasında değişen sosyal güvenlik primi işveren payı devlet tarafından ödenecek. Beyaz eşya sektörünün iki bin yirmi bir yılı karnesi geldi. İhracat yüzde on sekiz arttı. E, diğer taraftan baktığımızda üretimde bir artış var. E, iç pazarda bir artış var. E, iki bin yirmi bir yılında beyaz eşya satışları bir önceki yıla göre de yüzde on altı oranında arttı. otuz dört milyon dört yüz yedi bin yedi yüz yetmiş bir adete ulaşmış oldu. Yatırımların da iki bin yirmi ikide artması, devam etmesi bekleniyor. Piyasalara bakalım. Piyasalar için oldukça dalgalı bir haftaydı. E, dalgalı seyretti. Özellikle e, Ukrayna-Rusya arasındaki gerilim. Tabii sadece Ukrayna-Rusya arasında kalmıyor bu gerilim. Bu gerilimin diğer cephesinde, yani Rusya'nın e, karşı tarafında Ukrayna'dan ziyade Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkeleri var. Dolayısıyla bu alanda yaşanan gerilim ve tırmanan e, tansiyon, tırmanan e, gerilim piyasaları etkiledi bu hafta oldukça fazla. E, özellikle borsalar tarafında sert iniş çıkışların olduğunu gördük tüm borsalarda. Borsa İstanbul'da da örneğin dün e, sert bir satış baskısı vardı. E, önceki gün sert satış baskısı vardı. Sonra toparlandı. Bugün bin dokuz yüz yetmiş dört puana kadar gün içinde çıktı. Şu anda yüzde sıfır virgül altı, yüzde bire yakın artıda bin dokuz yüz elli altı puanda ama gün içi en yüksek seviye bin dokuz yüz yetmiş dört. Yeniden iki binli puan seviyeler test ediliyor. Bu seviye kırılır mı kırılmaz mı ve e, işte gelişmeler takip ediliyor. BIST Banka ve BIST Sanayi'ye bakalım. BIST Banka tarafında gerileme var yüzde sıfır virgül on iki. BIST Sanayi tarafta artış var yüzde sıfır virgül elli bir. Peki BIST yüzde en çok artanlar, en çok azalanlar. BIST yüzde en çok artanlar sıralamasında Pegasus, Türk Hava Yolları, Petkim, T A V ve İş G Y O var. Gördüğünüz gibi Pegasus, Türk Hava Yolları, T A V üç ulaştırma hissesi, e, havacılık hissesi yer alıyor. BIST yüzde en çok artanlarda. BIST yüzde en çok azalanlar sıralamasına baktığımızda Indeks, Sasa Polyester, Turkcell Gübre Fabrikaları, Enerjisa Enerji olarak da en çok azalanlar BIST yüz için. Dolar T L ve Euro T L. Dolar T L ve Euro T L'de yatay seyir devam ediyor. on üç elli dört seviyesinde, on üç kırk, on üç altmış yetmiş aralığında bir bantta Dolar T L hareket ediyor. yüzde sıfır virgül elli birlik artış var. Euro T L'ye baktığımızda ise Euro T L karşısında on beş yirmi yedi. O da dar bir bantta hareket ediyor. Çok fazla, yani neredeyse dört haftadır e, sabit yerinde sayıyor diyebiliriz. Yarın Merkez Bankası'nın enflasyon raporu gelecek. Yılın ilk enflasyon raporu. Bu da önemli. Önümüzde, e, bu yıl sonu için enflasyon tahminleri nerelerde şekillenecek yakından takip edeceğiz. Ve devam edelim, pariteye bakalım. Euro dolar paritesi ve dolar endeksi. Euro dolar karşısında bir on iki yetmiş dokuz, dolar endeksine baktığımızda ise dolar endeksi doksan altı seviyesinde, F E D toplantısı öncesi doksan altı seviyesinin üzerinde. Peki devam edelim. Küresel borsalara bakacağız. Avrupa borsaları artıda, hem de e, yüksek oranla artıda. Bakın Paris yüzde iki virgül kırk, yüzde iki buçuk artıda. Frankfurt yine yüzde iki virgül otuz iki, Madrid yüzde iki virgül yirmi iki, Londra yüzde bir virgül yetmiş altı primli Avrupa borsaları. Ve Asya borsalarından nasıl geldik? Asya borsalarında Japonya, Güney Kore, Hong Kong eksi de yatay, çok e, çok keyifli olmadığını görüyoruz. Çin ve Hindistan'da da hafif artılar vardı. A B D vadelilere baktığımızda A B D borsaları orada da Nasdaq'ta yüzde iki, yani o yaralarını sarıyor diyebiliriz. Bir e, tekrar yükseliş var A B D borsalarında. Dow Jones yüzde bir, S and P beş yüz yüzde bir virgül otuz bir artıda işlem görüyor. Devam edelim. A B D on yıllık tahvil bir yetmiş dokuz, bir seksene yakın seyrediyor. Diğer taraftan altının onsu. Altın onsu da özellikle bu Rusya-Ukrayna geriliminden bir miktar beslendi ve bin sekiz yüz kırk dolar seviyesinin üzerinde tutunmayı başardı diyebiliriz. Devam edelim. Gram altına baktığımızda gram altın sekiz yüz üç lira, yeniden sekiz yüz lira sınırının üzerine çıktı ki işte yedi yüz sekiz yüz bandında hareket eden bir gram altın vardı son bir haftadır. Gümüşe bakalım. Gümüş yirmi üç dolar seksen sekiz sent ve petrol fiyatları. Brent petrol seksen sekiz dolar otuz beş sent. seksen sekiz doların üzerine çıktı. Yeniden doksan dolarları zorluyor Brent petrol. yüzde bir virgül otuz üçlük artı var. Ve A B D ham petrolü. A B D ham petrolü de seksen altı dolar otuz altı sent seviyesinde yüzde sıfır virgül doksan artıda. İran gaz kesintisine gitmişti. on günlük bir süre vermişti. İşte o sürenin dolmasına iki üç gün kaldı. İran'dan Türkiye'ye test amaçlı gaz akışı başladı. Ama şunu belirtelim, bu test amaçlı bir gaz akışı henüz e, sistemde kullanılacak ölçüde değil. Sistemdeki gaz kaçağını ölçmek için yapılacak testler birkaç gün sürecek. Test sonuçlarına göre kullanım amaçlı gaz akışının açıklanan tarihten önce de başlaması söz konusu.
Doğalgaz kesintisinin yedinci gününde İran'dan Türkiye'ye test amaçlı gaz akışı başladı. İran, sistemde yaşanan teknik nedenlerle yirmi Ocak tarihinde Türkiye'ye doğalgaz sevkiyatını on gün süreyle durdurma kararı aldı. Sorunun sınırın öbür tarafındaki bir istasyonda yaşanan gaz kaçağı olduğu ifade edildi. Yaşanan kesinti sonrası önce Cumhurbaşkanı Erdoğan İranlı mevkidaşıyla görüştü. Sonrasında da Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan bir heyet Tahran'a gitti. Sorunun bir an önce çözülmesi için temaslar hızlandırıldı. Bu görüşmelerin ardından da İran test amaçlı olarak boru hattına gaz vermeye başladı. Kaynaklardan edinilen bilgiye göre testler sistemdeki gaz kaçağının düzeyini ölçmek için yapılıyor. Söz konusu testlerin birkaç gün içinde tamamlanacağı ifade ediliyor. Test sonuçlarına göre gaz akışı ilan edilen süreden önce de başlayabilir. Kaynaklar boru hattındaki gazın kullanılabilmesi için basıncın elli bara ulaşması gerektiğine dikkat çekiyor. Mevcutta test amaçlı verilen gazınsa bu seviyenin çok altında olduğu belirtiliyor.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez elektrikte kademeli tarife uygulamasının güncellenebileceğini açıkladı. yüz elli kilowatt saat sınırının değişebileceği sinyalini verdi. Peki bu ihtimal neden gündeme geldi? Olası değişiklikler neler? İşte ayrıntılar.
bir Ocak itibariyle başlayan elektrikte kademeli tarife uygulamasında değişikliğe gidilebilir. Açıklama Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'den geldi. Bakan Dönmez, tüketim sınırının yüz elli kilowatt saat olarak açıklandığını ama bunun bu oranda sabit kalmayabileceğini dile getirdi. Kademeli tarife başladıktan sonra gelen elektrik faturalarının yüksekliğine ilişkin şikayetleri gündemine alan enerji yönetimi, uygulamanın ilk sonuçlarını masaya yatıracak. Kaç abonenin yüz elli kilowatt saatin altında, kaçının üstünde olduğuna bakılacak. Bu veriler ışığında ihtiyaç olması halinde kademede bir güncelleme yapılabilir. Kademeli tarife olarak belirlenen yüz elli kilowatt saat dört kişilik bir hanenin temel elektrik tüketim ihtiyacına göre belirlendi. Ancak kış aylarındaki tüketim bu limiti zorluyor. Zira kış döneminde aralıksız çalışan kombiler bile sadece tek başına aylık otuz ila kırk beş kilowatt saat arası elektrik tüketiyor. Bu bile sınır değerinin neredeyse üçte birine denk geliyor. Çamaşır ve bulaşık makinesi gibi suyu ısıtarak kullanan cihazların elektrik tüketiminin de kışın arttığı düşünüldüğünde belirlenen kademenin çok üzerine çıkılıyor. Mevcut durum ve elde edilen veriler neticesinde gündeme gelebilecek iki ihtimal bulunuyor. İlk olarak yüz elli kilowatt saat limiti artırılarak yukarı çekilebilir. İkinci ihtimal ise yüz elli kilowatt saatten sonra bir kademe daha koyarak üçüncü bir tarife belirlemek olabilir.
Evet, değerlendireceğiz. Özellikle F E D ne yapar, nasıl bir yol izler ve bu izlediği, izleyeceği yol küresel ekonomiyi nasıl etkiler? Türkiye içinde bulunduğu gelişen ülkelere de nasıl etki yapar? Ekonomist Hikmet Baydar konuğumuz. Hikmet Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi tabii herkes merakla F E D'den gelecek sinyali bekliyor. Aslında bir faiz artışı beklenmiyor ama faiz artışı yıl içinde ciddi anlamda fiyatlanıyor. üç ile başlayıp yediye kadar faiz artışı bekleyenler var. I M F uyarıyor, diyor ki sert bir faiz arttırımı ve sıkılaşma Asya'ya ve küresel ekonomiye bir zarar verebilir. Ne beklersiniz ve nasıl bir yansıması olur? Olur. Önce küreselde ve sonra da gelişen ülkelerde.
Ee, öncelikle e, bu F E D'in faiz artırımı ile ilgili e, Mart ayında ağırlıklı olarak yüzde yetmişin üzerinde Mart ayında faiz artırımı olacağı beklentisi var. E, bu beklentiye ben de katılıyorum. Çünkü Amerika son yıllardaki en yüksek enflasyon oranını yaşıyor. E, özellikle emtialarda fiyatların yükselmiş olması e, Amerika'da şu an reel ekonomide e, yüzde otuzla yüzde elli civarında bir enflasyon hissedildiğini e, belirtiyorlar. E, dolayısıyla bu durumda F E D'in bir faiz artırımı e, büyük ihtimalle gelecek ama bunun e, Mart ayı içerisinde olma ihtimali yüzde yetmişten fazla. Şu anki oranlar bunu gösteriyor. E, daha kısa vadede bunu pek beklemiyoruz. Eğer gerçekleşirse biraz daha sürpriz olur ve daha sert etkiler piyasaları. E, F E D faiz artırımının e, arkasında daha başka önemli bir e, konu daha var. E, Amerika e, enflasyonla mücadelede e, daha çok talebi dizginleyici politikalar güdecek. E, dolayısıyla e, şu an piyasalara e, basmış olduğu, vermiş olduğu o e, bol bol e, dağıttığı paraları geri çekmeyi düşünüyorlar. E, dolayısıyla e, parasal genişlemede biraz sıkıntı olacak, yani daralma söz konusu olabilecek. Bu gelişen ekonomiler için daha da tehlikeli bir durum. E, faiz artırımlarında bir nevi faiz dengelemeleriyle ilgili bir çözüm bulmak mümkün ama bir parasal daralma olduğu zaman ki bunu E C B de takip edecektir. Enflasyonu dizginlemek için bunu yapacaklar. İşte o zaman e, gelişen ekonomilere e, para girişinde önemli problemler olabilir. Yani gelişen ekonomiler bir süre kendi yağıyla e, kavrulmak durumunda kalabilirler.
Şimdi ama diğer taraftan enflasyonun e, kök sebebine baktığımızda petrol fiyatlarını konuşuyoruz. E, küresel ısınma kaynaklı gıda fiyatlarını konuşuyoruz. E, bunun yanında işte pandemi nedeniyle ham madde sıkıntısı, e, taşımacılık e, maliyetlerindeki artış, faiz artışı bunda, e, bu, bunlardan kaynaklı enflasyona bir e, çözüm olabilecek mi?
Tabii ki değil. E, burada amaç talebi dizginlemek. Talep olmadığı zaman bu ürünlerin fiyatlarında düşüş bekliyorlar. Bu da e, ekonomi literatüründe son derece normal bir olay. Yani talebin olmadığı bir yerde e, arzın tek başına fiyat belirlemesi mümkün değil. O zaman fiyatlarda gevşeme olabilir. Ama e, burada petrol fiyatlarıyla ilgili şunu söyleyebilirim. Hani petrol fiyatları yükseldi falan diyor, deniliyor. Ama iki bin yedi Ekim ayı fiyatlarında şu an petrol fiyatları. O zaman uzun vadede baktığım zaman yatay seyirde. Son zamanlarda bir miktar yukarı hareket etti. Bence e, emtialardaki fiyat, fiyat hareketi e, Çin'in e, arzının e, talebi şu an karşılayamaması çok daha önemli bir etken. E, böylece arz talep dengesizliğinde arz bacağı e, kısa sürede düzelmeyeceğine göre Batı enflasyonu engellemek için talep bacağını dizginlemek için bir adım atacak. Onda da parasal daralma ve e, faiz oranlarının yukarı çekilmesiyle ciddi şekilde etkili olacaklarını düşünüyorum. Yani önümüzdeki dönemde Batı'da bir e, durulma, yavaşlama görürsek bu beni pek şaşırtmayacak.
Peki bir stagflasyon riski var mı ki e, Almanya'dan bu yönde özellikle son dönemde gelen açıklamalar var ardı ardına. E, bir stagflasyon riskinden bahsediliyor. İşte yüksek enflasyon var ama bunun yanında acaba e, bir e, durgunluk da eş zamanlı yaşanır mı? Bu konuda da endişeler söz konusu. E, ekonomistler tabii bu konuda ikiye bölünmüş durumda. Yani stagflasyonu çok fazla düşünmeyenler de var ama stagflasyon olabileceğine yönelik ciddi yorumlar da var. Bu konuda e, beklentiniz nedir? Bir stagflasyon riski e, söz konusu olabilir mi? Özellikle iki bin yirmi iki yılı için konuşursak.
E, stagflasyonla ilgili işin gerçeği e, ay, parasal daralmayı çok hızlı yaparlarsa ve bununla beraber e, aynı zamanda şey olursa e, faiz artırımları da şiddetli gelirse o zaman e, stagflasyon riski Batı'da çok yüksek olabilir. Çünkü Türkiye'nin konumu biraz burada farklı. Onun da, onun da altını çizmemiz lazım. Türkiye'nin Batı'dan daha farklı bir konum olduğu için e, bazı e, gelişmeler Türkiye'nin lehine. Örneğin Çin'de arz problemi ortaya çıktı. Türkiye ön plana çıktı ve üretim misli olarak kullanılmaya başlandı. E, o yüzden de yani Batı'daki riskler Türkiye her zaman bir dezavantaj olarak düşünülmemeli. Batı'da bir stagflasyon riski e, daha ucuz, daha uygun, daha ekonomik satın alma anlamına geliyor. Dolayısıyla daha parsiyel siparişler Türkiye'ye yönelir. Çünkü Türkiye ile Çin arasındaki en büyük problem ölçek problemi. Türkiye büyük montanlı üretimde sıkıntı yaşıyor. Çin bunu yapabiliyor. Dolayısıyla e, stagflasyon, ekonomik daralma, bunalım dönemlerinde Türkiye'nin ihracat potansiyeli daha da artıyor. O yüzden de batıdaki bunalım Türkiye'nin lehine. Çin'deki üretili, üretememe problemi Türkiye'nin lehine. Önce bunun altını çizmemiz lazım. Ama e, batıdaki parasal daralma Türkiye'ye sermaye girişini engelleyecektir. Artı faizlerin yükselmesi de Türkiye'ye sermaye girişini engelleyecektir. O yüzden e, bu iki riski dikkate alarak e, Yatırımlarımızı, yatırım e, proje, projelerimizin ödeme planlarını buna göre yaptığımız takdirde Türkiye'nin daha da hızlı büyüme potansiyeli var. Yani Batı'nın stagflasyonu Türkiye'deki büyümeyi sıçratabilir.
Tabii o, bu, bu, bu durumda hep şu konuşuluyor. İşte Türkiye'nin en büyük e, pazarı, ihracat anlamında en büyük pazarı Avrupa. Avrupa'daki bir e, daralma, Avrupa'daki daralmadan ziyade yani büyüme hızının yavaşlaması dolayısıyla Türkiye'nin ihracat hızını yavaşlatır mı? Soru işareti. Ama biz şunu gördük iki bin yirmi bir yılında ve iki bin yirmi yılında şunu gördük. Pandeminin olduğu dönemde de pandemiye girilince ilk akla gelen neydi? Ee, tabii ki işte kapılar kapalıydı. Dolayısıyla bir turizm tarafında ciddi bir yara alınması bekleniyordu. Burası gerçekleşti. Turizm tarafında e, ciddi bir eksiklik oldu. Ama ihracat ayağında da belki ilk etapta hani üretimin yavaşlaması beklenirdi. E, üretimin durması beklenirdi. Tam tersi üretim arttı. Üretim devam etti. İhracat da arttı. Aslında beklentinin çok tersine bir gelişme yaşandı. E, iki bin yirmi iki içinde böyle bir şey olabileceğine işaret ediyorsunuz. Avrupa'daki e, bir büyüme hızının yavaşlamasının.
Çok doğru. Turizm biraz farklı tabii. Turizmde e, insan sağlığı çok fazla ön plana çıktığı için orada ulaşım kısıtlamaları vardı. O kısıtlamalar tamamen kalktı.
Hı hı.
E, dikkat ederseniz yani e, varyasyon virüsün dağılım hızı oldukça yüksek olduğu halde hiç kimse e, ulaşımı engelleyici, iletişimi engelleyici bir politika gütmüyor. Dolayısıyla burada e, Türkiye'nin önünü açan olay stagflasyon dönemlerinde, durgunluk dönemlerinde Batı'nın yüklü montanlı alım yapamaması, rafın e, depolarda ürün bekle, bekletmek istememesi nedeniyle parsiyel siparişleri Türkiye'ye kaydırmalarıdır ki tekstil bunda çok ciddi olumlu etkileniyor. Onu belirteyim. E, dolayısıyla bizim e, aleyhimize bir durum değil.
Peki enflasyon tabii Türkiye için de en önemli konulardan bir tanesi enflasyon, tüm dünyada olduğu gibi ve hedef ki yarın Perşembe günü e, Merkez Bankası enflasyon raporunu açıklayacak. Bu yıl sonu için büyük ihtimalle yukarı yönlü tahminlerde bir güncelleme bekleniyor. Ama iki bin yirmi üç için tek haneli enflasyon hedefi var. E, Türkiye'nin enflasyonla mücadelesinde nasıl bir yol haritası görüyorsunuz ve e, nasıl bir seyir beklersiniz?
E, hafta sonu Sayın e, Bakan'ın e, yapmış olduğu açıklamalar toplantıda e, kesinlikle üretimi ciddi şekilde destekleyeceğiz. Özellikle proje finansmanlarına çok ciddi destek vereceğiz şeklindeydi. Dolayısıyla enflasyonla mücadelenin genellikle iki bacağı var. Bir bacağı talebi dizginlemek, bir bacağı da arzı artırmak. Türkiye talebi dizginlemek yerine e, tercihini arzı artırmaktan yana kullandı. Dolayısıyla bana da mantıklı geliyor bu. Eğer arz artarsa fiyatlardaki artışın durulacağını düşünüyor. Ancak şurada e, bir açıklama yapmak lazım, bir ekleme yapmak lazım. E, global kaynaklı bir maliyet artışı söz konusu. Yani e, temel aramalı e, girdilerinde Global anlamda bir artış var. Bundan kaçınmamız mümkün değil. E, dolayısıyla bir aramalı fiyat artışının enflasyona zaman içerisinde yansıyacağını biz biliyoruz. E, bunu üfe fiyatlarında da görüyoruz. Üfenin TÜFE'ye yansıması da biraz zaman alacağına göre önümüzdeki dönemde Türkiye'de enflasyonun artması son derece normal. Hem kur etkisini yaşıyoruz biz, aynı zamanda hem de e, yurt dışındaki fiyat artışlarının etkisini yaşıyoruz. E, her ikisi bir arada olduğu için bizdeki enflasyon çok daha yüksek seyrediyor maalesef. Ama Ocak ayı e, genelde beklenti zaten e, sanırım altı ile sekiz civarında bir rakam. Beklenti anketinde de öyle görünüyordu. E, altı ile sekiz civarı bir rakam çıkarsa bu sürpriz olmayacak. Daha sonra e, enflasyondaki artış hızının azaldığını ve negatif enflasyonları daha sonraki dönemlerde göreceğimizi tahmin ediyorum. Özellikle Mart'tan sonra Batı'da e, bir e, talebi dizginleyici politikalar ortaya çıktıktan sonra bizde de enflasyonda emtia fiyatlarındaki gevşemeye bağlı olarak e, hızlı bir şekilde aşağı gider diye düşünüyorum.
E, iç tüketim için ne düşünürsünüz? Ne beklersiniz?
E, son zamanlarda iç, iç tüketim zaten biliyorsunuz kur etkisi nedeniyle oldukça zayıftı. İç piyasaya çalışanların pek mutlu olduğunu düşünmüyorum. Ancak e, bu ücret ayarlamaları nedeniyle e, Şubat ayından itibaren birkaç ay iç piyasada bir canlılık bekliyorum. E, ancak bunun devamlılığı için e, enflasyonda bir gevşeme olması şart.
Peki, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için ekonomist Hikmet Baydar.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olun. Teşekkürler. Peki devam edelim. Beyaz eşya sektörü iki bin yirmi bir yılına ilişkin performansını açıkladı. Üretimde de, ihracatta da, iç pazarda da artış var.
Beyaz eşya sektörü ham madde fiyatlarındaki artış ve tedarik sıkıntısına rağmen büyümesini sürdürdü. Sektör hem üretimini hem de satışlarını artırdı. iki bin yirmi birde beyaz eşya üretimi altı ana ürün grubunda bir önceki yıla göre adet bazında yüzde on yedi arttı. Geçen yıl otuz dört milyon dört yüz yedi bin adet beyaz eşya satılırken bunun yirmi beş milyon dokuz yüz yirmi yedi bin adedini ihracat oluşturdu. Sektörün ihracatı iki bin yirmi bir yılında toplam yüzde on sekiz arttı.
Toplam iç pazar ve ihracata baktığımızda iki bin yirmi bir yılı geçmiş yıllara göre bir oldukça pozitif bir ayrıştırma var. otuz dört nokta dört milyon adet bir üretim yapmış durumda beyaz eşya oyuncularımız. iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde iç satışta yüzde dokuzluk bir büyüme, sekiz buçuk milyon adet. İhracatta da yüzde on sekizlik bir büyüme sağlamış durumdayız. yirmi beş nokta dokuzluk.
Türkiye Beyaz Eşya Sanayicileri Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Can Dinçer, Türk beyaz eşya sektörünün dünyada Çin'in ardından ikinci sırada olduğunu söyledi. iki bin yirmi ikide yeni yatırımların müjdesini veren Dinçer, yatırımları yüzde otuzun üzerinde artıracağız dedi.
üç yüz altmış altı milyon dolar yatırım yapıldı iki bin yirmi bir yılında. Biz bunu iki bin yirmi iki yılında bütün üyelerimizin bu bahsettiğim büyüme e, potansiyellerini değerlendirmek istediğinden dolayı yaklaşık beş yüz milyon e, dolara, e, dört yüz seksen milyon e, dolar diyebiliriz buna. Bir yatırım e, hamlesi, yatırım planını planlamış durumdayız. Yatırımın planlarında da e, Amerika yatırımlarında göreceğiz. E, bu, buradaki Amerika satışlarında arttığını görüyorsunuz. Yüzdesel olarak da önemli.
Evet, ekonomi notlarının sonuna geldik. Sermaye piyasaları gündemiyle karşınızda olacağız.